Arkadaşlar biz çocuklarla birlikte spor yapmaya geldik.
Oley.
Ta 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 tam. Çocukların spor vakti. Hii, ne kadar güzel spor aletleri var. Şimdi ne yapacaksınız?
Ben parası.
Bak bak bak. Diye çeviriyorlar bunları.
Ben araba sürüyorum.
Vay! Bakın bana bakayım. Bakın bana. Bana bakın Yusuf, bak bakayım bana çevirirken. Aa, çok güzel.
Ben de döneceğim.
Şimdi Enes ne yapıyormuş? Orada dönüyormuş kendiliğinden. Enes, bu ne işe yarıyor acaba? Dikkatli dönün, tamam mı arkadaşlar? <laughs> Aa, Hamza'ya bakın arkadaşlar.
Artık
Çok iyi bir spor.
Başım dönüyor.
Bütün kaslarını çalıştırıyor.
Evet.
Aa, çocukların hepsi dönüyorlar.
Aa, başım döndü.
Aa! Fatih Selim sen de dön teyzem.
Ay.
Başınız mı döndü? <laughs>
Ben oyunu yapamıyorum.
Aa! Herkes değişik bir spor aleti kullanıyor.
Ben de yapacağım.
Dur dur, onu sen kullanma. Ha.
Çekilin önümden.
Yavaşçacık, çok yavaş.
Çekilin önümden.
Ay, Enes bisiklete bindi. Enes bisiklete bindi. Oo, şuna bakın. Çok güzel oldu.
Harika oldu.
<laughs> Enes.
Tamam. Oo, o neymiş öyle?
Bu ne? Aa, bu da ilginç bir şey.
Bu ne peki? Yine dönüyorum.
Fatih Selim hala dönmeye devam ediyor. Fatih Selim, eğleniyor musun?
Ben yine dönüyorum. Aa.
Bakayım şimdi ne yapıyor Fatih Selim?
Ayıcığı niye yere attınız?
Buna binmiş. Yavaş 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 yavaş.
Fatih Selim dur bir biraz.
Dur. Dur yavaş. Enes, siz bunların başında bekleyin, kontrollü olsunlar. Enes.
Ah.
Yavaş yavaş.
Dur Fatih Selim.
Enes, sen bunların başında bekle, kontrollü, çok hızlı yapmasınlar. Ve bunlar da dönüyorlar yine. Yine bunlar da dönmeye devam ediyorlar çocuklar. <laughs> Enes abisi de orada uçuyor. <laughs> Uçuşa geçmiş. Çok eğlenceli. Spor yapmak çok sağlıklı değil mi çocuklar?
Evet, çok harika.
Hepimiz artık çok sağlıklıyız. Oo, Yusuf neye binecekmiş öyle? Çok güzel bir şey buldun. Fatih Selim ve Enes'le Hamza'ya bakın arkadaşlar. Ne yapıyorlar? <laughs> Ay çok tatlısın Yusuf. Çok güzel oyun oynuyorsun teyzem. Harika.
Hazır mıyız?
Fatih Selim de geliyor.
Teyze.
O da yapsın bir kere.
Fatih sen bak sen buraya.
Heh. Uçtunuz mu?
3, 2, 1.
<laughs> Şimdi ne yapıyorsunuz siz? <gasps> Ne kadar tatlı bir spor. Hoplacık zıplacık yapıyorlar. Bakın bana. Çok tatlısınız. Harika.
Fatih ineceğim.
Heh, insin.
Dönse.
Dönmek için. Evet, dönebilirsiniz.
Hey buraya bakın.
<gasps> Bakın, bakın, bakın.
Ben de. Ben de.
Aa, Wow, çok güzel.
Tamam. Aa, çok hızlı.
<laughs> Harika bir şey bu. Ayıcık da bisiklette. Size bol sağlıklı günler diliyorum çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.